Merhaba arkadaşlar, Kolay Web Tasarım'a hoş geldiniz. Ee, bugünkü Unity dersimizde yerden mermi toplamayı öğreneceğiz arkadaşlar. Bugüne kadar neler yapmıştık? Geçen dersimizde animasyon yapmıştık ama bu e, oyunumuz içerisinde oyuncumuz ilerliyordu. E, ve düşmanlara yakın zamanda olacak derslerden bir tanesiyle ateş ediyor. E, tabii buna bağlı olarak silahındaki mermiler azalıyor, değil mi? Şarjörünü falan değiştiriyor ama toplam çantasındaki mermi azalıyor. Ama bizim onun çantasını beslememiz lazım. Yani yolda ilerlerken sağdan soldan mermiler toplayabilmesi gerekiyor. Değil mi arkadaşlar? İşte bugün bunu nasıl sağlayacağımızın yine kolay bir yönünü öğreneceğiz arkadaşlar. Birçok farklı şekilde yapılabilir elbette. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Ee, hani önümüzdeki derslerde dışarıdan obje aktarımları vesaire bunlara geçeceğiz tabii ki. Ama kolaylık olsun bizim için. Şöyle hiyerarşi panelimizin içerisinden üç D Object bölümünden bir tane küp eklemek istiyorum. Bunun adı da ne olsun? Mesela bunun mermisi olacak aslında. A K kırk yedi. A K kırk yedi atıyorum işte paket olsun. Şimdi şu arkadaşı şöyle bir yerlere alalım. Tamamdır. Geri fena değil. A K kırk yedinin mermi paketi buymuş arkadaşlar. Bununla ilgili elbette bir şeyler yapabiliriz ama şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yine ben hiyerarşi panelime gireyim, bir tane Game Object oluşturayım. Bunun adına işte mermiler diyeyim ki biraz düzenli olsun, değil mi? Şu A K kırk yedi paketi de bu mermilerin içerisine koyayım arkadaşlar. A K paket demişim adına. Şimdi ee, ne yapsak? Dışarıdan mı yapsak? Yok. Player'ından yapayım ya. Bakalım. Bizim en son bir e, silah scriptimiz vardı. Onun içerisine yazmak istiyorum ya. Evet. Bunda daha doğru olacaktır. Çünkü içerisinde zaten daha öncesinde kullandığımız e, raycast vardı. Evet. Kodlarımız açıldı. Arkadaşlar bunu e, kullanmamızın nedenlerinden bir tanesi de içerisinde zaten daha öncesinde bir ışınımız vardı. Ee, ve biz bunu yine aynı şekilde kullanabileceğiz. Yani ayrı ayrı da tabii ki oluşturulabilir ama mesela şöyle diyelim. E, bu ışının çıktığı bir nokta vardı değil mi? Biz aynı şekilde bir uzaklık noktası olacağından dolayı bir nokta belirtebiliriz öncelikle. Yani yerdeki bir nesneyi almayla ilgili bir noktamızı belirtebiliriz. Aynı nokta belki kullanılabilir. Şöyle yapacağım. Hemen altına public game object Ee, buna uzaklık değil mi? Yani birazcık daha net anlaşılır mı? Ee, bunu neden söyledim? Çünkü bizim bir nesneye ulaşabilmemiz gerekiyor. Yani nesneyle aramızda olan uzaklığı belirtmemiz gerekiyor. Bunun da merkezinde mesela biz olabiliriz, karakter olabilir, kamera olabilir elbette. Ama ya da bir game objesi belirleriz, o olabilir. Biz şu anda bunu yapıyoruz arkadaşlar. İlk olarak bunu kaydediyorum. Oyun motorumuzu açıyorum. Ve bakalım gelecek mi? Evet, gördüğünüz gibi uzaklık buraya geldi. Şimdi ilk olarak bunu belirleyelim isterseniz. A K kırk yedinin içerisine e, Game Object, evet, Create Empty diyorum ve bir Game Object eklenmiş oluyor. Bunun adına ne diyorum arkadaşlar? Daha sonradan anlayabilmek için, yani karıştırmamak için uzaklık diyorum. İkisinin de adı aynı olsun diye. Bunun tabii ki merkezini belirtebilirim. Şöyle biraz daha ileri alabilirim arkadaşlar. Biraz yukarı ya da biraz aşağıda olsun ya. Biraz boyumuzda falan sıkıntı yaşamayalım. Güzel. Bunun yeri burası olsun. Bakalım. E, fena değil. Tamamdır. Şimdi A K kırk yediye geliyorum arkadaşlar. İlk olarak bu uzaklığı şuradaki uzaklığın içerisine atıyorum. Yani bunun atamasını şu anda gerçekleştirdim. Artık bu olayı öğrendik değil mi? Önceki derslerden falan sürekli yapa yapa artık bunu geliştirdik. Ee, bunun içerisine bir alan atabildik arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Ee, update kullanalım mı? Yani oyun içerisinde sürekli kontrol etsin. Yani fix update falan da tabii ki kullanılabilir ama e, şu an bu bizim için uygundur arkadaşlar. E, bunun içerisine if diyor ya da bir saniye, kodu yazmadan önce ben bu kodu sanki daha önce kullanmıştım. Evet, bir raycast burada kullanmışız. Şunu kullanabiliriz. Yani sanki bunu düzenlesek bize yetecekmiş gibi geliyor. Evet, update içerisine arkadaşlar şu kodumuzu yapıştıralım. Ama buradaki tabii ki belli başlı noktaları değiştireceğiz. Artık mermi çıkış noktasını değil, uzaklık noktasını ben istiyorum. Değil mi? Uzaklık noktasının pozisyonuyla alakalı e, bir işlem gerçekleştirmek istiyorum. Ve e, Menzilimi tabii ki yine dışarıda belirtebilirdim ama şöyle de yapma şansınız var. Ee, mesela dört F diye direkt burada da belirtebilirsiniz. Yani bir yeni menzil oluşturabilirsiniz. İşte yerden alma menzili gibi düşünün. Ee, onu oyun motorunun içerisine değiştirme şansınız var. Ya da doğrudan burada e, kökünden çözme şansınız var. Doğrudan burada belirtebilirsiniz arkadaşlar. Evet, peki yerden uzaktaki bir nesneyi şimdi gördüğümüz zaman ve ışınımız oraya şu anda değdiği zaman ne olacakmış arkadaşlar? Yani bizim bir ışınımız vardı tabii ki. Bu ışın nereden çıkacak? Bu sefer uzaklık noktasından çıkacak. Ve bu uzaklık noktasından çıktığı zaman ne olsun arkadaşlar? Şöyle diyelim. Eğer e, hit nokta transform nokta tag eşittir. E, adını ne koymuştuk? Tag'imizin adını. Yani neye değdiği zaman olacaktı? Aa, henüz tag vermemişiz. Güzel. Verelim o zaman. İsim vermişiz sadece. O zaman şöyle yapalım. İsmiyle aynı olsun. Ak paket diyelim arkadaşlar. Şimdi burada tag mantığıyla çalışacağız. Ee, onu da şöyle gösterebiliriz. Mesela buradan tekrar oyun motorunu açtık arkadaşlar. Ee, burada biz ne dedik? Ak paket isminde bir game objesi oluşturduk. Yani bir küp oluşturduk dedik değil mi? Bunu tabii ki ilerleyen zamanlarda dışarıdan obje aktararak e, belki bir şarjör resmi falan bir şeyler yapabiliriz. Ya da şuradaki ak pakete geldim arkadaşlar. Bunun ismi her ne kadar ak paket olsa da bakın tag bölümü, burada bakın inspector panelde tag var. Az önce biz tag atadık ama bunun bir tag'i yokmuş değil mi? Buna bir tag vereceğiz. Bunlardan birisine veremeyiz ama şuradan add tag diyerek yeni bir tag oluşturabiliriz arkadaşlar. Ve adını da ak paket diyorum arkadaşlar. A K kırk yedinin tag'inin adı bu olsun. Peki şu an tag atandı mı? Hayır. Tekrardan geliyorum. Buna tıklıyorum. Objeme yani tıklıyorum. Bu sefer tag bölümüne geldiğim zaman bakın buraya gelmiş. Burada atamasını gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar kodumuza geldiğimiz zaman ne demiş olduk? Eğer işte bizim e, ışınımızın yönü bu e, ak pakete değiyorsa, tag'i e, ak paket olan A K kırk yedinin mermisine A K kırk yedinin mermi paketine değiyorsa arkadaşlar şöyle bir işlem gerçekleşsin. Ee, şöyle yapalım. Destroy, yani bunu e, yok edeceğiz arkadaşlar.
Hit nokta transform nokta game object diyorum. Ve şunu ekliyorum. Bir kez kaydedelim. Ne demiş olduk arkadaşlar? Eğer bizim ışınımız bu A K pakete değerse, yani teki A K paket olana değerse arkadaşlar, e, o game objesini silelim. Bakalım gerçekten yapıyor mu? Tabii ki şurada da ışının nasıl değeceğini, yani dört F uzaklığındayken değeceğini görmüş olduk. Bakalım çalışacak mı? Hatamız var mı? Evet. Şu an bakın uzaktayım. dört F uzaklığında değilim. Daha uzaktayım. O yüzden bir şey olmuyor. Yakınına gidelim. Bakın sildi. Değil mi? Bizim onu sildi şu anda. Güzel. Bizim istediğimiz de buydu. Ee, bu bir yöntemdir. Yani biraz sonra bunun devamını da tabii ki yapacağız. Yani bu şekilde onu gördüğü zaman üzerine basıp geçtiği zaman da alabilirsiniz. Ama biz bunu istemiyoruz. Biz bir tuşa bastığımız zaman o objeleri almak istiyoruz, değil mi? Peki bunu nasıl yaparız arkadaşlar? Şöyle yapalım öncelikle. Ee, ne dedik? Buraya destroy dedik. Ama aslında şöyle yapsak bizim için daha uygun olurdu gibime geliyor. If input nokta, yanlış mı yazdık? Input nokta get key down e, key code E, yani biz E'ye bastığımız zaman şunu gerçekleştir diyelim. Ki bunun için de şöyle süslü parantezimizi açalım. Geri kapanmadı. Problem değil. Şurada biz kapatalım. Tamam. Yani biz eğer E tuşuna bastıysak bu işlemi gerçekleştir. Bakalım çalışacak mı? Evet, buraya da geliyor. Şurada tamamlanmasını bekliyoruz. Güzel. Evet. Sahnemize indik. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bakın silmedi. E'ye basıyorum ve E'ye bastığım zaman sildi arkadaşlar. Güzel. Her şey şu anda yolunda. Peki benim mermime herhangi bir etkisi oldu mu? Olmadı. Değil mi? Mermime bir etkisinin olması gerekiyor her şeyden önce. Şöyle yapalım. Ee, yani en kolay yöntemiyle bunu sildikten sonra, yani çok da fazla uzatmaya gerek yok aslında. Benim toplamdaki bu çantamdaki mermilerin adı neydi arkadaşlar? Ne koymuştuk? Ee, taşınan mermi koymuştuk değil mi? Taşınan mermi Artı eşittir. İşte kaç tane eklemek istiyorsak atıyorum kırk tane eklesin. Bu mermi paketinin içerisinde kırk tane olsun mesela. Yani bunu bu şekilde ekleyebiliriz. Kontrol S diyorum burada arkadaşlar. Ee, tabii şunu koymayı unutmayalım kaydederken. Evet, şimdi kaydediyor. Sanırım burada da kaydetmiştir. Hayır, devam ediyor. Bekleyelim. Evet. Evet, şimdi geldik işte oyun içerisinde savaşıyoruz, savaşıyoruz. İşte mermimiz bitiyor, yenilerini alıyoruz. İlerliyoruz derken işte bir tane mermi kutusu gördük. Geliyoruz bunun yanına, E'ye basıyoruz ve gördüğünüz gibi mermimiz arttı arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şu an yüz on ikideyiz. Evet, yüz beşteyiz. E'ye basıyorum. yüz kırk beş oldu arkadaşlar. kırk tane eklemiş oldu. Tabii bununla ilgili arkadaşlar daha farklı şeyler de yapabiliriz. Yani bu kodu daha fazla geliştirmek mümkün. Ee, örneğin bir ses dosyası falan eklenebilir. Daha önce işte file'da eklediğimizi belki burada yine uygulama şansımız olur. Yani mermiyi alınca, e, bir mermi sesi gibi bir şeyler çıkartabiliriz belki, ya da hani böyle giyinme sesi gibi oyunlarda olur ya, şu anda o sesler bende yok da gerçi. E, bulunabilir. Yani o seslerden ekleyebiliriz. Bunu farklı farklı şartlara bağlayabilirsiniz mesela. Yani şu anda olduğu gibi artı kırk tane ekle kardeşim dedik. Yani bundan bulduysan kırk tane eklemen lazım dedik. Ama, e, bunu yine birazcık daha if yazarak geliştirebilirsiniz. Yani mesela biz şurada mermide bazı şartlar yazmıştık, hatırlıyor musunuz? Yani mermi oluşturduğu zaman belli rakamın üzerine çıkamıyordu. Şarjördekinin, e, üzerine çıkamıyordu mesela. Eklenen mermi falan eklemiştik. Yani burada da belki eklenen taşınan mermi gibi bir şey yaparsınız ve onun da if'ini yazarsınız. O mermi eğitiminde olduğunun aynı şekilde arkadaşlar. E, böylece yani işte şurada yazmıştık ya, bunlarla aynı şekilde. Böylece maksimum sayıyı geçmez, en fazla ekleyebileceği işte, e, artık bizim belirlediğimiz rakam neyse o duruma gelebilir. Ama şu an olduğu gibi kodun içerisinde artık kırk tane kırk tane yolda buldukça ekle demiş olduk. Tabii ki geliştireceğiz.
E, bu eğitimlerin de daha devamı gelecektir. Şu an mümkün olduğunca özet şekilde, daha net, kolay bir şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Umarım anlamışsınızdır. E, oyunumuzda da artık ilerlemeye başladık. Bugün on birinci dersimizi tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki derslerde görüşmek üzere, hoşça kalın.